Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. Ant içerim. Ant içerim. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hazır ol. Alnımız için destur. Rabbimiz Allah.
Rabbimiz Allah.
Kitabımız Kur'an.
Kitabımız Kur'an.
Dinimiz İslam.
Dinimiz İslam.
Önderimiz.
Önderimiz.
Modelimiz.
Modelimiz.
Peygamberimiz.
Peygamberimiz.
Hazreti Muhammed Mustafa.
Hazreti Muhammed Mustafa.
Derdimiz ümmet.
Derdimiz ümmet.
Yolumuz.
Yolumuz.
Ehli sünnet.
Ehli sünnet.
Gayemiz.
Gayemiz.
Allah için okuyup okutmak.
Allah için okuyup okutmak.
Amel edip amel ettirmek.
Amel edip amel ettirmek.
İhlas kazanıp ihlas kazandırmak.
İhlas kazanıp ihlas kazandırmak.
Hedefimiz.
Hedefimiz.
İlahi kelimetullah uğrunda.
İlahi kelimetullah uğrunda.
Var gücümüzle çalışmak.
Var gücümüzle çalışmak.
Mücadelemiz.
Mücadelemiz.
Emri bil maruf.
Emri bil maruf.
Nehy anil münker yapmak.